Yahudinin lehinde hüküm verir. Münafık kapının önüne çıkar. Yahudi hatta yuhakkimuke fîmâ şecere beynehum. Ya Muhammed,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
İlla ente halakteni. Ya Rabbi, sen bizim Rabbimizsin. Senden başka ilah yoktur. La ilahe, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulüh demekle. Kalu bela, yani ben sizin Rabbiniz değil miyim dediğiniz zaman biz evet sen bizim Rabbimizsin.
Biz de bu kuraklığın son bulması için, Rabbimizin rahmetini indirmesi için Konya Sivil Toplum Kuruluşları platformu olarak toplandık.
Kerim'deki indirmiş olduğu emir ve yasaklarını duyduğumuz zaman sahabenin yaptığı gibi semi'na ve ata'na diyebiliyor muyuz?
Halkımızı duaya ve namaza davet ettik.
Gönülden işittim, itaat ettim.
Topluca istiğfar edeceğiz, Rabbimize yöneleceğiz.
Mesela birkaç örnekle hatırlatmak isterim.
İnşallah Rabbimiz rahmetini samimi kardeşlerimizin, günahsız çocuklarımızın hürmetine, şehitlikte namazı kılıyoruz.
Hocaların affına sığınmak isterim burada. Efendim müftülüklere gelindiği zaman, bir hocaya müracaat edildiği zaman, herhangi bir meselede efendim ihtilafa düşüldüğünde, mesela bu ticaret olabilir, bu miras olabilir, bu nikah olabilir, bu talak olabilir.
Tarihi bir mekanda, musallada namaz kılıyoruz. İnşallah ölülerimiz var, ağaçlarımız var, canlılarımız, hayvanlarımız, tüm börtü böceğin hürmetine, hayvanların hürmetine Rabbimizden rahmet niyaz ediyoruz. Ümidimiz o ki inşallah en yakın zamanda Rabbim rahmetini indirecektir.
Herhangi bir meselede geldiğiniz soruluyor. Hocalar.